Arkadaşlar merhaba. Bugünkü çalışmamız Tempra kapı aydınlatması, Tempra Tipo kapı aydınlatması yaptık. Yapacağız daha doğrusu. Bunun için gerekli malzemeler bir adet LED diyot, tek kapı için konuşuyorum, 4 kapı için 4 tane ve bunları direnç koymamız gerekiyor. 480 ohm'da direnç gerekiyor. Ben bir tane burada hazır numune yaptım. Farklı renklerde. 0.50 kablo kullandım. Yani 0.75'te kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Daha incesini kullanabilirsiniz. Fazla yük çekmiyor. Ve bu şekilde yalıtımını yaptım. LED diyotların arkadaşlar bağlantı yaparken LED diyotların uzun bacağı şöyle göstereyim. Anot yani artı kısım, kısa bacağı da katottur yani eksi kısımdır. Bu eksi kısım şasiye bağlanacak. Bu anot kısmında şöyle söyleyeyim, direncimizi anot kısmının yani artı kısmına bağlayıp bu şekilde camların aydınlatma soketlerinden alacağız enerjisini. Eksi kısmında da aracın herhangi bir şasisinden alıp rengimizi lambamızı bağlayacağız. Ben renk olarak yeşil seçtim. Resimlerde de anlatacağım. Kapı kolunu da söktüm şu şekilde arkadaşlar. Şuradan tığla deldim. Tığ seçimde ona göre seçmeniz lazım. Mesela ben biraz küçüğünü şey yaptım ki taktığımda hiçbir şekilde yalıtma gerek yok. Yani silikon sıkmaya ya da herhangi bir yapıştırıcı sıkmaya gerek yok. Bu şekilde kapının mandalına doğru gelmesi sizin için daha iyi olur. Hem de göz almaz. Taktıktan sonra zaten size resimde ve videoda paylaşacağım. Şu anlık montajı yani lambanın bağlantı şekli bu şekilde. Şunu da belirteyim. Ben kabloların her birine makaron aldım. Isıyla şey yaptım. Hani ne olur ne olmaz diye. İster dilerseniz siz bunu normal izole bant dediğimiz elektrik bantlarından da yapabilirsiniz. Teşekkürler.
Arabada Stella Albino zencilerim gece gündüz yanımda. Ara bul bizi karanlıkta ışığında. Kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık.